Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle kasa açılımı yapacağız. İki tane kasa açılımı yapacağız.
Evet.
Hemen o videoda ardından gelecek. Çünkü başka telefonda açıyorum.
Benim hesap.
Tamam, büyük kutu. Ya evet ya, hiçbir şey çıkmadı. Dın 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 dın. Aa, ben şey yazacaktım.
Lan deme.
Evet, Landy yazacaktım.
Bir şey çıkar mı?
Çıkmaz, imkansız. Bak gördüğün gibi hiçbir şey çıkmadı.
Bu da sana bana.
Dur, çıkıp Landy yazayım mı bir?
Çık lan yaz. Dükkana giriyorsun, en sona giriyorsun. Zaten Landi var. Benim hesabına da girelim istersen. Search var da.
<laughs> Lan. Lan fili.
Landi yaz.
Değil.
Landi. Gir tamam. Yeni kutu açmaya başla. <clears throat> Ama mega kutuyu açtın ya.
Olmaz ya.
Hadi çıkmaz ama.
Landy yazınca ne oluyor?
Çıkar. Bende çıkmıştı.
Hayır, ne oluyor yani? Aa, ne oldu? İnternet mi gitti? Lütfen internet mi? Ne oldu lan?
20 elmas geldi.
Ya yine hiçbir şey vermedi.
Başka büyük boşunların burada da var büyük kutu.
Burada var. Tamam. Bunu kime kullanayım? El Primo'ya kullanayım. Tamam, büyük kutu. Aa, ilk defa kutu açılımından hiçbir şey çıkmadı. Yok aldım buradan. Tamam, ikinci video gelecek arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bundan bir dakika falan sonra hemen. Bay bay.